Uzun mu kısa mı? Hadi gel bakalım. Nesneleri karşılaştıralım, sıraya koyalım. Kalem var elimde, biri uzun biri kısa. Hangisi daha büyük, hangisi daha az, basa basa. İp, cetvel ya da sopa fark etmez. Hepsini sıralarız uzunlukla net net. Ölçmeden bile bazen görebiliriz. Hangisi uzun, hangisi kısa biliriz. Kısa uzun, daha uzun. Sıraya koy hepsini, hadi çabuk bul. Uzunlukları karşılaştır, gözünle seç. Matematik eğlenceyle birleşince geç. Ayakkabı bağı kısa, kemer uzun olur. Boylarına bakınca fark hemen bulunur. Sıra sıra dizeriz, küçükten büyüğe. Bu işin sırrı gözlem ve dikkatle yürür hep. Ölçmeden bile bazen görebiliriz. Hangisi uzun, hangisi kısa biliriz. Kısa uzun, daha uzun. Sıraya koy hepsini, hadi çabuk bul. Uzunlukları karşılaştır, gözünle seç. Matematik eğlenceyle birleşince geç. Birinci, ikinci, üçüncü diye sırala. En kısadan en uzuna doğru yakala. Uzunluk bir özelliktir her nesnenin. Karşılaştır, sırala, öğren hemen şimdi senin. Kısa uzun, daha uzun. Sıraya koy hepsini, hadi çabuk bul. Uzunlukları karşılaştır, gözünle seç. Matematik eğlenceyle birleşince geç. Artık biliyorsun kim uzun, kim kısa. Sıralamayı yaptın, aferin sana.